Merhaba arkadaşlar, Kara İksir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Clash of Clans oynuyoruz. 4. bölümle karşınızdayım. Önceki bölümde sizin de hatırlayacağınız üzere havan topunu basmıştık. Şimdi ise havan topundan sonra iksir deposuyla altın deposunu yükseltmeyi vermiştim ben öncesinde. Şimdi arkadaşlar yeni bir klana girdim. Arkadaşlar sağ olsunlar beni klanlarına aldılar. Klan savaşı ikinci bölümü ben bu klanda çekmek istiyorum. Bunu da kendilerine ilettim. Mutlu oldular, sevindiler. Hem onların klanlarının adını tanıtmak isterim size. Aşağıya açıklamalar bölümüne klanın adı ve klanın kodunu yazacağım. Dilerseniz biz şimdi kendi işimize bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle öncelikle kışlaları hızlandıralım. 10 yeşil taş ile. Kışlalara full 60 tane barbarımız var. Burada altın deposu şu şekilde yüksele dursun. Biz eşleşme bul deyip yeni bir köy aramaya başlayalım isterseniz. Şimdi 1600'e 2800 geçiyoruz. <clears throat> Özür dilerim. Evet, 5000'e 5000. Güzel bir köy geldi hani. Hemen şu havanın olduğu tarafa doğru ben barbarları bırakmak istiyorum. Öncelikle havanı alsınlar. Zira havan nasıl desem alan hasarı veren bir birim olduğu için şuraya da klan kalesinden bana gönderilenleri bırakıyorum. Sağ olsunlar büyücü göndermişler. Hemen geri kalan şu yerlere de şöyle yuvarlak bir şekilde barbarı bırakıyorum. Sanırım bu özelliği yeni kullanıyorum. Dokunduğum yerde bir yuvarlak beliriyor beyaz bir şekilde. Video başladık şu an. Dilerseniz sonraki bölümde onu kaldırırım veya aşağı yorumlar kısmına yazarsanız eğer beğendiyseniz kalır. Barbarların hepsini kullanmadım. Aslında bayağı da kullandım yani 51 tanesini kullandım ve köyü çok rahat bir şekilde aldık. %95 ve %100. 3 yıldızla eve dönüyoruz. 5'e 5 ganimet elde ettik. 28 tane de kupamız var. Şimdi hemen şöyle klanından bir istek asker isteyelim. Evet. Bronz 3 ligine yerleşmiş bulunmaktayız. Bu da bizim için hayırlı olsun. Ne yazıyor? Yeni liginde kazanılan karşılaşmalarda alabileceğin maksimum bonus ganimet 700 iksire 706. Tamam diyelim. Diyemiyoruz. Çıkalım. Bu şekilde hazır. Bunlar böyle olmuşken Hakan 45 sana birinci seviye balon gönderdi. Teşekkür ederim Hakan.
Balon nerede? Balonumuzu görelim ve ilk balonumuz da şu an gelmiş bulunmakta ama balon nerede? Balonu göremiyoruz. Aslında gelmez. Göndermiş bile. Tekrardan teşekkürlerimi ben iletiyorum. Şunları bitmesini beklemeden hemen yeşil taşla bitirmek istiyorum. Zira depomuz fullendi. 34.000 depo kapasitemiz var. Bu bölümde hangi binaları basacağımıza gelince öncelikle bakalım. Ben de bakmadım açıkçası. Neyi bassak? Neyi bassak? Şimdi arkadaşlar depolar 4'er oldu. Top ikinci seviyede kalmış. Bunu ben yükselteceğim. 50.000 istiyor. Fakat zaten yükseltemiyoruz. 4. seviye belediye binası istiyor. Top 4000 istiyor. 45 dakikalığına. Şuradan iksir deposu ise olabilir. Evet, kışlalar veya ordu kampı. Şu ikisini basmayı düşünüyorum. 10.000'e 10.000, 20.000. Evet, bir de laboratuvar kurmuştuk. Laboratuvara bakarsak laboratuvarda yükseltecek bir şeyimiz yok. 50.000 istiyor. Bizim depo kapasitemiz 50.000'i karşılamamakta. 10.000 <clears throat> iksir bu. 10.000 de kışlaya 20.000 iksir toplayalım. Altınları duvar yaparız. Şöyle hatta şimdiden yapalım. Şurayı ben bir tanesini yapmıştım. 5000 istiyor, bayağı da istiyor hani. Bir tane de şurayı yaparsak 8500 altınımız olur. Bir tane daha yapalım dilerseniz. Evet, 3500 altın. İksirleri de şurada harcayabiliriz. İki tane engel kaldırarak ve şu gördüğünüz, şunu da açıklayayım size. Sizin köyünüzde gelmiştir. Bu taş kutusu. Taş kutusunun içinden kesinlikle 25 taş çıkıyor. Şurada kütükten 5 taş çıktı. Bundan kesinlikle 25 taş çıkıyor ve taş kutusunu şu an kaldırmak için inşaatçı çalıştırıyorum. 30 saniye sürüyor. 30 saniyenin sonunda size 25 yeşil taş hediye ediyor oyun diyeyim böyle. Arkadaşlar ben yeşil taşları harcıyorum. Muhtemelen 3 inşaatçıya, yani 3. inşaatçıya biraz zor geçeceğim. 4. inşaatçıyı almayacağım. Zaten yavaş yavaş ilerlesin. Hiç önemli değil. Siz alın, daha hızlı ilerlersiniz muhakkak. Yeşil taşlarınızı zorunlu kalmadığınız sürece harcamamanızı size öneririm. Bunları da böyle yükseltmeyi vermişken şunları toplayalım ve yeni bir eşleşme bul deyip savaşa gidelim. Evet. 2900'de 7000 7000 <laughs> demişim. 725. 3600'e 2700. Bunu da geçiyoruz. 1600'e 1600. 600'e 200 geçiyoruz. 5000'e 626. Bunu da geçiyoruz. Zira havan topu tam ortada. Bizi çok rahat hedef alır diye geçtim bunları. 1600'e 2200. Güzel bir ganimet gelene kadar ben böyle devam etmeyi düşünüyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur.
Evet, 6300'e 2100. Şimdik arkadaşlar. Bir tane balonumuz var ama hava savunması var. Buna bulaşmayalım isterseniz. Evet, işte bu. 15.000 çok güzel bir köy. Ben buraya saldırırım arkadaş. Şimdi evet, klan kalesi içinde asker var mı diye bir tane bıraktım barbar. Klan kalesinde asker yok. Şu şekilde havan topuna direkt ulaşamadığımız için yuvarlak olarak bırakıyorum. Sonra şuraya balonu göndereceğim. Balon direkt havana gidiyor. Balonu okçu kulesi görecektir. O yüzden okçu kulesini şöyle meşgul edecek barbarları bırakalım. Evet. Gördüğünüz gibi balon çok yavaş hareket ediyor. Fakat iyi de vuruyor. Hakkını yememek lazım. Ben barbarları şu an gördüğünüz gibi harcıyorum. Şu şekilde baya baya harcıyoruz. Bunu da buraya attıktan sonra hiç barbarımız kalmadı. Şimdi arkadaşlar acaba ganimeti alabilecek miyiz? Şöyle genel göstereyim size. Sizler de bakın. Şu okçu kulesini alsaydık keşke, çok güzel olacaktı. Zira şu an okçu kulesi balonumuza saldırıyor. Balonumuzun birinci seviye olması çok kötü. Eğer velev ki 6. seviye, yani son seviye olmuş olsaydı daha fazla hasar vermiş olurdu. %64 ile bir yıldızla eve döneceğimize öyle gösteriyor durumlar. Depolarda yine fena asker demişim. Fena altın yokmuş ama geneli dışarıdaymış. Yani altın madenlerinin içindeymiş. %78 ve kalan 3 barbar da şu an telef olmak üzere. %78'de savaşımızı bitirelim dilerseniz. 8000'e 8000 dışarıdaki ganimetler bunlarmış. Köyümüze geri dönüyoruz. O asker basmayı unuttuk bakınız. Askeri basıp da gidin. Şöyle askerimizi basalım. Siz savaştayken askeriniz otomatik olarak çıkacaktır zaten. Şimdik arkadaşlar. Legendary. Evet. Şimdi Kue Bakue. Şimdi Kue Bakue. 10.000'e 10.000. Şimdi Kue Bakue. Bu bölümde en önemli olan kısım bana kalırsa Bronz Lig'e geçmemiz oldu. Bronz Lig bize şu an 700 maksimum ganimet olarak. Tabi bu %100 aldığımız takdirde, yani aslında %100 alma da değil, %70'ini, köyün %70'ini yıktığınız vakit ve de bir yıldız aldığınız vakit en az, yani bunları söylüyorum. %100 ganimet almış gibi sayılıyorsunuz.
Biz de önceki savaşta buna benzer bir şey almıştık. Köyümüze bir saldırı olmuş. %0 almışlar. Neden acaba? Acaba neden? Şimdi arkadaşlar 6 tane dev, 4 tane o ne? Goblin, golem diyesim geldi. 16 tane barbarla bir kişi saldırıp nasıl %0 alır? Şimdi anlaşıldı. Tabii ki şu an internet çok yavaş. Yapma bunu bize. Hadi be gülüm. Gelecek, evet gelecek. Geldi. Bakalım, ben bu savaşı merak ettim. Bu sırada biz de savaş izleyelim. Askerler çıksın. Bu taraftan göndermişler. Evet, şurada gördüğünüz gibi bir hata oldu. Evet, gördüğünüz gibi değil, göremediğiniz gibi arkadaşlar, çok kötü oldu bu. Hiç bina yıkamamışlar. Klandaki arkadaşlara tekrardan teşekkür ediyorum. Evet, büyücüler çok rahat bir şekilde barbarları alıyor. 3, 2, 1 ve 0. Bu kadar asker zayiat edip %0 almak çok kötü olsa gerek. 24 kupayı bana hediye etmiş. Teşekkür ederim. Ben size orayı göstereceğim. Oyunda bir hata oldu. Bir anda sanki ana sayfayı açtı geri geldi gibi. Orayı gösterelim, sonra bir savaş daha yapalım dilerseniz. Hemen şöyle şuradan devleri göndermişti sanırım. Devler nasıl öldü? Devlerin hepsi bir yere toplandıysa bakınız. Büyücü devlere tek atıyor neredeyse. Canını bayağı azalttı. Evet, bu şekilde çok rahat devler ölüyor. Evet, buradan gerisini zaten biliyorsunuz. Eve dönelim. Şimdi saldırıya başlayabiliriz. Öncesinde yine aynı hatayı yapmayalım. Şuraya gelip barbarlarımızı basalım. Siz de dediğim gibi saldırıya gitmeden önce kışlanızı fullleyin, öyle gidin. Aradığınız köyü hemen bulamayabilirsiniz. En az bir 5 dakika 10 dakika belki ileri diyeceksiniz. Bu sırada arkadan askerler çıksın kendiliğinden. Siz de saldırıdan geri döndüğünüz zaman askerlerin büyük bölümü çıkmış olarak karşınızda bulursunuz. Savaşa daha rahat gitmiş olursunuz. Buradan ben çok rahat bir şekilde alacağımı düşünüyorum bu köyü. Şu havanın olduğu duvarın yanına hemen bütün barbarları bırakıyorum. Havan ne kadar baksa da oraya hepsini buraya bırakacağım. Çok rahat bir şekilde aldık. Evet, gerisi sadece barbar sürüsü nasıl binalara neredeyse tek vuruşta öldürüyor onu izleyeceğiz. Evet, barbarlar şu an hızlıca savunma birimlerine doğru ilerliyorlar. Ganimetin çoğunu aldık. Zaten ganimetin çoğu bu taraftaydı. Evet. Birinci seviye barbar olmasının kötü yanlarından bir tanesi de bu. Çok rahat bir şekilde ölüyorlar.
İksirimiz 32.000'e vurdu. Altınımız 12.000'de kaldı. Şu şekilde belediye binasında aldık. İki tane top atar var. Top atarlar başımıza bela tabii ki. Alabilecek miyiz? Ben merak içindeyim açıkçası. Bakalım alabilecek miyiz? Şuradaki barbarlar bu top atarı alamazlar. Şuradaki barbarlar bu top atarı alırlar. Zira dediğim gibi çekirge sürüsü gibiler. Şöyle genel bakalım. Çevrede bina var mı? Yok. Sadece şu binalar var. Bakalım bakalım. Evet. Videomuzda bir sıkıntı oldu. Kayıt için yetersiz alan dedi. Ben de videoyu tekrardan başlattım. Az önceki savaşın ne olduğunu merak ediyorsanız hemen saldırı günlüğünden savaşı yendik. Çok rahat bir şekilde %100 aldık ve kupada aldık. Kupa sayesinde bronz 2 ligine yerleşmiş bulunuyoruz şu an. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu bizim klan kalesinde yıldız bonusundan bize 40.000'e 40.000'lik bir ganimetimiz var. Bu çok ama çok güzel bir rakam. Bunu toplayalım. Hemen topla diyoruz. Altınımız fullendi. Çok güzel. Şuradan duvarı basalım diye düşünüyorum ben. Şunu da basalım. Şunu da basalım. 4000'e gelene kadar basacağım. Son iki duvar. 5000 de bu. Bir tane de bu. Evet. 4000 altınımız var. Ne yapalım demiştik videonun başında. Bir tane ordu kampını, bir tane de kışlayı yükselt. Nedir? Güçlendirmeyi sonlandır. Tamam, sonlandır. Önemli değil. Basıyoruz. 10 saatliğine kışla, 3 saatliğine ordu kampını bastık. Zaten 2 tane inşaatçımız var. Üçüncüsü olsaydı büyük ihtimal şunu basardım ben yine. 10.000 onu harcardık fakat olmadı. Evet, geriye bir şey daha kalmıştı içinden. Altınla hazinede, onları da toplayalım. Çok güzel oldu. Yine kaldı galiba. Evet, 19.000 iksirimiz hala var. Depomuzun düşük olmasının sebebiyle alamıyoruz. Aslında bunu almasak da iyiydi. Yani en sonuncusunu almasak iyiydi. Zira size saldıranlar klan kalesindeki ganimeti normal depolardan aldıkları ganimetlerden daha az alıyorlar. Yani klan kalesinden 5 ganimet alırken depodan 10 ganimet alıyorlar. Bu rakamları sallıyorum, yani doğru değil. Tahmini olarak söylüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu videodan söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Aşağıda bulunan beğen ya da beğenmeme düğmelerine basınız. Video ile ilgili yorumlarınızı yorum kısmına yazınız. Kanala abone olmamışsanız hemen videonun sağ alt köşesinde abone olmak için tıklayınız butonuna, baloncuğuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz ki esen kalın, sağlıcakla kalın.